Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kırk iki sık iğneyi altı sıra boyunca ördük. Artık azaltma kısmına geçebiliriz. Bunun için bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra başına kadar beş ör bir kes yapacağım. Ve sık iğne sayımı otuz altıya düşüreceğim. beş tane tek ördüm. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. Son ikisini beraber alıyorum. Sık iğne, sık iğne sayım otuz altıya düştü. Bir sonraki sırada otuz sık iğneye ulaşmak için dört ör bir kes yapacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Sonraki ikisini beraber alıp kesme işlemi yapıyorum. Sıra başına kadar dört ör bir kes yapacağım. otuz sık iğneye ulaştık. Şimdi bir sonraki sırada yirmi dört sık iğne için üç ör bir kes yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane tekli sık iğne ördüm. Bir tane kesme yaptım. bir, iki, üç tane ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. Sıra başına kadar üç ör bir kes yaparak yirmi dört sık iğneye ineceğim. bir, iki, üç tane ördüm. Bir tane kesiyorum. Şimdi son sıramız için on sekize ulaşmak istiyorum son sırada. Bunun için de iki ör bir kes yapacağım. iki tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme yapıyorum. iki tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme yapıyorum. Sıra başına kadar iki ör bir kes yapacağım. Sonuncu kesmemizi de yapalım. Kafa kısmımız tamamlandı. Kafa kısmını e, kapatmıyoruz. Bu şekilde dikeceğiz. Gövdenin üzerine. Bir sonraki sık iğneye batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Ve dikiş payı bırakıyorum. Şöyle tamamlıyorum. Şimdi gözlerini de takalım. Şöyle e, bunu arka ortaya hizalıyorum. Şöyle. Şuradan bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ile on birinci sıra arasına takacağım. Yukarıdan sayacağım. on ile on birinci sık iğne arasına gözlerimi takacağım. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne bırakıp sekizinciye takıyorum.
Ben on iki milimetre göz kullandım. Siz istediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte seçebilir, örebilir, takabilirsiniz. E, kilit göz takmak istemezseniz de siyah iplikle e, sihirli halkanın içine altı sık iğne ya da yedi sık iğne doldurup dikebilirsiniz. E, yine aynı şekilde de onuncu on birin yani dokuz ile on bir arasındaki e, sık iğnelerin arasına yine arada yedi tane bırakarak dikebilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Bunu en son elyafla dolduracağız ve gövdeye dikeceğiz. Bunu kenara bırakalım ve bacak kısmını örelim. Ee, ben gövde kısmında e, sarı renk ip kullanmayacağım için bacaklarda da sarı renk iplikle bacakları öreceğim. Yine sihirli halkamı yaptım. İçine altı tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. İkinci sırada her sık iğnenin içine iki tane dolduruyorum. Toplamda on iki tane sık iğne elde edeceğiz. Şimdi buradan sonra artırma ya da eksiltme yapmadan otuz altı tane sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı. Yandaki ilmeğe batıp kapatma işlemi yapıyorum ve dikiş payı bırakarak kesiyorum. Bacağımızın bir tanesi tamamlandı. Ee, ben dört renk iplikten gövde yapacağım için, dört tane boğum olacağı için, e, siz, e, her boğum için iki tane bacak yapmanız gerekiyor. Yani toplamda benim sekiz tane aynı bu şekilde bacak örmem, ayak örmem gerekiyor. Bundan toplam sekiz tane daha örüyorsunuz. En son dikerken içini de dolduracağız. Şu an için, e, işlemimiz tamamlandı. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kolay gelsin.